Merhaba değerli takipçilerim. Bugün yine tarlamızdayız. Videoyu Ali amcam çekiyor. Tarlalarımızı sürmeye devam ediyoruz. Malum bir iki hafta içerisinde arpayımızı, buğdayımızı falan ekmemiz gerekiyor. Çalışmaya devam. Hadi buyurun izleyin. Haydi bismillah.
Ha?
Gel.
Ne yürü yürü sen ya?
Gel devam et gel.
Şimdi amcama vereyim traktörü, bir devam etsin, ben de çekeyim biraz. Hadi bakalım amcam.
Takviye gerideki mi?
He.
İlerideki mi?
Bir, şu an takviyedeydi zaten.
Tamam.
He, geride sadece şunu çek ileri, tamam.
Traktörümüz T dört altmış S S yani. Turbo intercooler'lı. altmış beygir olarak geçiyor ama normalde altmış üç beygir. Bu arada İnegöl'ümüz. Güzel bir hava. Yaklaşık altı dönüm bir yeri süreceğiz. Gördüğünüz gibi buralar şu an sürüldü. Alt taraflar var. Zaman zaman çekmeye devam edeceğiz. Lütfen izlemeye ve dostlarınızı ve arkadaşlarınıza abone yapmaya çalışalım arkadaşlar. Yani bunlar doğal videolar. Köy hayatıyla ilgili videolar. Seviyorum köy hayatını. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Çalışmaya devam. Traktörün içinde olduğumuz için şu an bayağı bir gürültülü geliyordur size ses. Artık o kadar olacak.
Evet değerli dostlarım, değerli YouTube takipçilerim, şu an ne yapıyoruz? Çiftçi adam ne yapar? Gürültüden de belli olduğu gibi tarla sürüyoruz. Yani olabildiğince çiftçilik videoları yapmaya çalışıyorum. Tabii arpa buğday zamanı olduğu için bir iki hafta içinde ekeceğiz. Tarlamızı sürmeye başladık. O da bu arada o da bizim köpeğimiz Lesi. Hatun da orada. Öteki tarlada artık kalan şeyleri toplamaya çalışıyor. Şu anda bir ne kaldı? Biberler falan kaldı işte. Bunları toparlıyor. Bu arada döneyim tabii. Tabii bir elinde telefon, bir elinde traktör pek kolay olmuyor da. Yalnız arkadaşlar önceki traktör yani elli beygir bir şeydi ya. elli ile altmış beş beygir arasında gerçekten büyük fark varmış. Ben bunu işte bu turun, bu pulluklarda fark ettim. Bunlar on numara dörtlü. Yani şu an seri birde gidiyorum. Bir de ben yani profesyonel değilim yani. Hani öğreniyorum. Anladınız mı? Hani biliyorsunuz çiftçiliğe sonradan başladık. Çocukluğumuzda babamızın yanındaydı. İşte burası üç buçuk dönüm yer. Şimdi burası sürülecek. Şurada altı dönüm yer var. Burası sürülecek. Köyün üzerinde bir beş dönüm daha yer var. Orası sürülecek. Var birkaç yer var işte Allah'ın izniyle. Rabbim hayırlı nimetler nasip eylesin. Abi şu var ya, şu liftomatik. Abi nimet ya. Basıyorsun düğmeye. Bakın bakın şimdi bakın. Bak pulluğu görebilecek misiniz bilmiyorum da. Basıyorum. Ayarladığınız şeye iniyor. Mükemmel bir şey ya. Kalkıyor. Basıyorsunuz iniyor. Şahane ya. Yani hakikaten çok büyük bir şey. En büyük icat. Öyle diyeyim.
Aslında GoPro olsaydı daha güzel olurdu ama yakında onları da yaparım gibi ya. Böyle zor çekiyorum. Bu arada teybi de kapattım. Biliyorsunuz. Hemen telif hakkı yiyoruz böyle şeylerde. Halbuki en azından bir otuz saniye falan çalsa ne olur ki yani, ne telif hakkı falan filan, değil mi? Tamam, ne bileyim ya, biz orada müzik yayını yapmıyoruz ki. İki dakika çıksa ne olur sanki. <laughs> Bittiği zaman, komple bittiği zaman ben çeker bir daha koyarım. Şimdilik görüşürüz. Abi yukarıdaki tarlayı bitirdik. Burayı da dün sürmüştüm. Gördüğünüz gibi üç buçuk dönüm yer. Şimdi bu arkamdaki olan yeri, hani bir şeyler ekmiştik ya, göstermiştim size. Şimdi güneş o tarafta kalıyor, bilmiyorum görebiliyor musunuz mu? Şimdi burası altı buçuk dönüm yer. Şimdi buraya başlayacağım Allah'ın izniyle. Burayı da bitirdik mi? Bir tane yer kalıyor. İnşallah orayı da yarın hallederim. Bugün yetiştiremem. Bugün burayı anca bitiririm. Rabbimden hayırlısı bakalım. Şimdi tarlaya gireceğim. Bir pulluk ayarı yapacağım inşallah. Ondan sonra başlayacağız. Teşekkür ederim izlediğiniz için.